Bu sefer İstanbul'dan biraz daha uzaklaştık ama o bildiğiniz yerlere gelmedik. Yani Ankara, İzmir vesaire değil. Isparta'ya geldik ve Isparta'ya sadece bu otomobil için geldik. Bu otomobil bir Corolla hibrit ama o bildiğiniz hibritlerden değil, bir L P G'li hibrit ve bir Corolla hibrite dünyada ilk kez burada L P G takılmış. B R C bayisi Şua L P G'de takılmış. Şua L P G'nin işletmecisi burada, Corolla'mızın da sahibi burada. Gelin onlarla tanışalım. Merhabalar tekrar.
Merhabalar Bülent Bey.
Nasılsınız efendim?
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Hoş bulduk. Ee, değişik bir örnek var yanımızda. Yani sırf bunun için ta İstanbul'dan geldik.
Evet, Corolla hibrit dönüşümü e, Türkiye'deki, daha doğrusu dünyadaki e, ilk e, L P G dönüşümümüz. O da bize nasip oldu Melih kardeşimin sayesinde. Melih Bey de çok e, iyi bir hibrit kullanıcısıdır.
Yani
E, bu konu hakkında çok ciddi de teknik bilgileri vardır. E, sağ olsun bizi tercih etti Melih kardeşim.
biz zaten daha önceden de konuştuk aslında. Gelmeden önce tabii ki. Burada da sohbet ettik. Melih Bey daha önce de bir Prius kullanıyormuş. Yani en eski hibritçilerden.
B R C kalibrasyonunun temel esası e, minimum enjeksiyon zamanını ölçmesi, daha sonra maksimum enjeksiyon zamanını ölçmesi. Arada kalan kısmını da B R C işletim sistemi simüle eder. Burada minimum rolantideki
Minimum dediğiniz rolanti değil mi? Bunda olmayan şey yani.
Rölanti
enjeksiyon zamanı yüksek. Evet,
Bunda olmayan
bunda yok, evet.
bunda, bunda
şey.
Maalesef.
olmayan şey işte orada e, sıkıntı yaşadık.
<laughs>
Çünkü bataryalar dolu olduğu için benzinle hiçbir şekilde çalışmıyor araç. Öncelikle e, bataryaları boşalttık. Klimayı vesaire yüke, yüke getirerek.
Her şey.
Sonra benzindeki enjeksiyon zamanını görebildik.
O da zaten bir on on beş saniye bir şeydir ama tekrar devreye girer değil mi?
An-, anca hemen hemen devreye giriyor. on beş saniye, yaklaşık on beş yirmi
Bu vaktimiz var, hemen yapalım, <laughs> hemen
Evet, aynen öyle.
saniyede.
Çok zor oldu.
yapalım oluyor.
Evet, orada öyle bir sıkıntı yaşadık. Ee, ikinci parametre de maksimum enjeksiyon zamanı. Bu araçlarda e, park konumunda ya da N konumunda gaz pedalı devre dışı kalıyor. Onu da göremedik.
Boş, hiçbir şey yok.
Evet, evet, maksimum enjeksiyon zamanını da göremedik. Ee, daha önce hazırlanan bir programı yükledik elektronik kontrol ünitesinde. Onun üzerinde oynamalar yaptık.
Yaptınız.
Evet, burada işte dikkat edilmesi gereken benzin e, motoru ve elektrik motoru devamlı devreye giriyor, çıkıyor. O devreye giriş çıkışlarda teklemelerin olmaması ile alakalı ufak dokunuşlar yaptık. Problemsiz olarak Melih kardeşim.
İki gün sürdü.
O ayarlar bayağı bir uzun sürdü.
Ayar iki gün dört buçuk saatten fazla ayarı sürdü. Yani öyle cahil bir insanın herhangi birinin yapabileceği bir şey değildi. Kullanıcısının da bilinçli olması gerekiyor. Yani yapan kişinin de bilinçli olması gerekiyor. Kayhan abi çok bilinçli bir insan, sağ olsun.
Evet, dönüşüm noktasında da kalibrasyon noktasında da Melih'in çok faydası oldu.
Makine mühendisidir kendisi bu arada.
E çünkü o da hibrite biliyor.
Evet.
Burada da L P G'yi biliyor.
Kesinlikle çok iyi bir hibritçi.
E
Çok iyi bir hibritçi.
Aynen öyle.
zaten iki tane iyi,
Evet.
Buluştuk, yaptık diyelim.
<laughs> iki tane doğru adam birleşince fıstık gibi bir şey olmuş. Dünyada ilk.
Evet.
Evet. Corolla hibrite dünyada ilk montaj.
Çok güzel vallahi, böyle şeyler ben de çok merak ediyorum.
Evet.
Bakabilir miyiz motoruna?
Tabii ki.
Geçelim.
Şuradan ben açayım.
Tabii.
Enjektörlerimiz zaten komple burada.
Evet, gaz enjektörlerimiz, regülatör, gaz valfi, gaz filtremiz.
Bunda çok yer de yok böyle regülatör için falan. Oraları oralara koyman için bayağı uğraştınız herhalde.
Evet, motor bir sekiz motor, evet, büyük bir motor, montaj, evet.
En büyük sıkıntı oydu zaten.
Filtremiz vesaire her şey burada.
Boşluk çok kaput altında. Evet.
Diagnostik girişimiz, elektronik kontrol ünitesi. Mavi enjektör seçimi yaptık. Mavi enjektör e, üst limitte kalıyor. Turuncu enjektör de takılabilir ama benim bu montajlarda e, mavi enjektör seçmemin sebebi e, rolanti anında daha az koşuyor bu enjektörler.
Hı hı.
Büyük enjektör, bunun bir boy büyük enjektörü, turuncu enjektör kullandığımda daha fazla koşuyor. Bu da enjektör e, miadını çabuk dolduruyor. Onun için mavi enjektör uygulaması yaptık.
Daha uzun ömürlü olsun vesaire olsun diye.
Kesinlikle.
Peki abi bunun işletmesi falan nasıl, ruhsat işletmesi?
Ruhsata işletmesi eskiden çok zordu. Prius'u çok zorlamıştık. Normalde e, elektrikli bir araca eğer full elektrikli olursa L P G takamazsınız.
Hı hı.
Mesela Opel Ampera ilk serisi ruhsata işlenmiyordu. L P G'li bir Opel Ampera vardı Türkiye'de. Sahibinin kulakları çınlasın. Ondan da esinlendik zamanında, çok telefonla konuştuk. Ona ruhsata işletememiştik. E, Prius'u işletebildim çünkü Prius'ta benzin artı elektrik yazıyordu. Ruhsatta benzin artı elektrik yazdığı için ruhsata işleniyor. Hiçbir sıkıntısı yok.
İşlenebiliyor, evet.
TÜV muayenesinden de geçiyor.
T S on iki bin doksan beş standart.
Sadece ruhsata işlendikten sonra benzin artı elektrik değil, benzin artı L P G yazıyor. Çünkü üç yakıtlı sistem TÜV'ün kaydında Türkiye'de yok.
Yok.
Hı. Elektriği dışarı koyuyoruz.
Benzin artı L P G diye geçiyor.
Zaten yukarıda markada hibrit yazıyordur modelinde.
Aynı. Zaten hibrit yazıyor. Onunla bir şey yok. Ruhsata işlendi. Hiç de bir sıkıntısı yok. Kaskosu da ona göre, ruhsatı da ona göre, muayenesi de ona göre. Problemsiz bir araç yani. Hiçbir tehlikesi de yok. Gayet güzel. Montajı da çok güzel oldu.
Montajı çok güzel olmuş. Yani şey de çok güzel.
Montaj harika.
E, depo yeri de çok güzel. Dolum yeri.
Depo yeri de çok güzel.
Onu da deponun içine yapmışlar. Şu dolum kapağı da zaten e, dolum noktamız da çok güzel.
Dolum noktamız.
Bizim E otuza yaptığımız gibi yine buraya koydunuz.
Evet.
Böylece A V M'lere çaktırmadan giriyorsunuz değil mi?
Ha, güzel oluyor, evet.
<laughs> A V M'de sor, sordukları zaman da bu
Anlaşılmıyor. Yani hani çok şey değil. Çok, aynen öyle.
zaten elektrikli kardeşim deyip <laughs> devam edersiniz.
Zaten elektrik kardeşim deyip geçiyoruz. Doğrudur.
Şeyi nasıl yaptınız? O da zaten e, yine simit tank değil mi?
Evet. Corolla'nın
Evet, simit tank uygulaması yapıldı.
simit tank boşluğu
Stepne havuzu geniş olduğu için elli iki litrelik evet tank dönüşümü
Sığabilir oraya rahatlıkla.
elli ikinin üstü sığmıyor ama elli iki sığıyor.
yaptık. Evet.
Yanlardan e, et kalınlığı yeterli gelmiyor.
Tam oturmuş.
elli ikiden fazlası sığmıyor.
Harika. Bu da kapağı mapağı her şeyi çok güzel.
Çok güzel oldu.
Ama elli ikide galiba değil mi? kırk küsür litre falan alıyor.
kırk bir litre, kırk bir buçuk litre L P G alıyor.
yüzde seksenini alıyor.
Evet.
yüzde sekseni gibi alıyor.
Evet. yüzde yirmi emniyet
sekiz yüz sekiz yüz elli kilometrede şehirler arası yolda böyle yüz yirmi yüz on kullanımla rahatlıkla gidebiliyor yani.
Çok güzel. İyi hadi kullanalım o zaman. Sabırsızlanıyorum.
Şimdi abi tercih ederken en donanımsız paket değil mi bu? En baz donanım galiba.
En boş, evet, en baz donanımı tercih ettim. O var, özellikle ben onu <laughs> tercih ettim.
Var mı onun bir sebebi? Yani
Gerçi şimdi diğer Corolla hibrit sahipleri belki yok canım derler ama e, insanlar mesela yakıt tüketimini düşürmek için jantların kapaklarının üstünü bile kaplıyorlar. Hatta bazı hibrit araçlarda Hyundai Ioniq'te falan görülür o jantları özel, daha kalın.
tabii jantları farklıdır.
Yani o aradaki hava boşluğu mümkün mertebe az olur. Bunda jant kapağı var. Demir jant, saç jant var ondan sonra ve e, tekerin ebadı küçük, on beş jant. E, lastikler yola basan yüzeyi çok dar.
Lastik dar.
Ondan dolayı e, çok rahat bir şekilde e, sürtünme, süzülmeyi çok güzel yapabiliyoruz.
Sürtünme, yuvarlanma minimumda yani. O
Sürtünmesi çok düşük. Rejenerasyonu çok güzel oluyor. Ben çok mutluyum. O iyi ki bazını almışım. Tek üzüntüm şurada güzel bir e, ekran, bilgi ekranından mahrum kalmış olmak.
ekran varken
Onu da e, artık ya, ha, sineye çekiyoruz.
onu da en kötü sonradan da takabiliyorsunuz galiba anladığım kadarıyla.
Benim bir beş Prius'um vardı. Onu da L P G taktırmıştım.
Hı hı.
Şu anda Akşehir'de, sahibinin kulakları çınlasın. Benden almadı. Benim sattığım yerden aldı ama e, bataryasını değiştirmedi diyebiliyorum. Çünkü Afyonhisar Otomotiv'e geliyor bakıma ve bataryası hala orijinal diye geçiyor.
Hı hı.
O araba iki bin altı modeldi. Türkiye'ye hibritleri satmak ve tanıtmak amacıyla Toyota tarafından bir elli tane getirildi.
İlk gelenlerden.
Ünlülere dağıtıldı. Sonra alındı. Toyota'nın e, müdürlerine, bölge müdürlerine, gezen müdürlerine verildi. Hem yollarda görülsün hem de kullanılsın diye.
Bizler de kullandık onları mesela. Onlardan biri.
E, ha, onlardan biriydi. E, ve bir sene gümrükte bekletildi o arabalar. E, bu arabaları beklemek, yatmak yaramıyor. Yani altı ay kullanmayacaksan bu arabayı alma arkadaş. Çünkü batarya zamanla içindeki enerjisi boşalıyor.
Yani evet, bunu hep cep telefonu gibi düşünebilirsiniz.
Bataryanın ömrünü kısaltıyorsun. Ha, aynen öyle.
Atıyorum bir cep telefonu alırsınız, yenisini alırsınız, kullanırsınız. iki sene sonra o eskisini bir idareten bir kullanmanız gerekir. Bir bakarsınız batarya gitmiş. Bir daha da olmuyor bile yani.
Batarya gitmiş. Yani bu bat-, batarya ile alakalı bir şey ama bu demek değil ki batarya bitiyor. Benim o iki bin altı model, iki bin yedi yılında trafiğe çıkmış iki bin altı model bir beş Prius'un iki yüz bin kilometrede ve hala daha kullanılıyor. Hala orijinal bataryası var ve L P G'li, bir sıkıntısı yok. Maliyetleri ve ömürleri çok uzun. Batarya hariç. Corolla'nın bataryasına gelecek olursak bu araba burada üretiliyor. Bataryası parça olarak Türkiye'ye geliyor. Yani, e, bir it-, ithalatla şeyle hani bir kişiye özel gelmiyor ve çok fazla geliyor. Bu yüzden Corolla'nın sekiz bin beş yüz ila dokuz bin beş yüz arasında şu anki parayla bir şeyi var.
İyiymiş.
Batarya maliyeti var. Değişim de çok olsa bir lira. İşçilik alırlarsa alırlar. Onda çok fazla Toyota servisleri iddialı olmuyorlar. Yani hibrit araçlar tanınsın diye uğraşıyorlar zaten.
Biraz daha yardımcı oluyorlar.
Yani şu günün, şu günün değiştirmeye kalksanız cebinizden on bin lira para çıkar. O da yani iki yüz elli üç yüz bin kilometre yaptıktan sonra Çok hor kullanırsanız anca, bence benim görüşüm.
Ya zaten bir normal bir otomobili de zaten ağır bakıma götürdüğün zaman zaten o paraları veriyorsun.
Kullanan biri olarak söylüyorum. Aynen öyle.
Yani dediğiniz gibi bunda alternatör kayışı yok.
Ağır bakımı yok. Yani bin sekiz yüz lirayı geçen ben bakım sitelerine baktım. bin sekiz yüz lirayı geçen bakımı yok. O da seksen, e, yetmiş beş bin ya da doksan binde bir.
Yani şöyle diyebiliriz değil mi?
Normalde.
Aslında şimdi biz de çok elektrikli de kullanıyoruz. Yani elektrikli bir sonuçta geleceğin teknolojisi dedikleri için bu sistemi aslında elektrikli çok basit bir sistem.
Aynen öyle.
Normal içten yanmalı motor bence daha karmaşık bir sistem.
Bakım, bakım, bakımı çok daha az olan bir sistem.
Evet, yani e, geleceğin teknolojisi olarak görüyorlar ama bence hala hibrit en mantıklı sistem.
Şimdi bu ülke için öyle. Neden? Lafınızı kestim, kusura bakmayın. Bu şarj olma olayı evlerde e, çok yüksek kapasiteli bataryalı, mesela kırk kilowatt ortalama bir batarya kapasitesi Renault Zoe'de var ama o kırk kilowattı doldurmak için sen evde sekiz ila on iki saat arası evinin e, enerji durumuna göre şarj vermek zorundasın.
Hı hı. Zorundasın.
Belli bir şarj sayısından sonra da senin tükettiğin, taahhüt ettiğin TEDAŞ'a ya da elektrik sağlayıcına değeri aştığın için o tüketime göre verdiğin para artıyor.
Daha fazla veriyorsun.
Çünkü çok fazla tüketmiş oluyorsun.
Kat sayısı, kat sayın yükseliyor.
Tabii ki yani o yükseliyor. E, dolayısıyla senin tüketimin kilowatt başı kırk kuruştan elli kuruşa, altmış kuruşa kadar gidiyor. Evde yaparsan bunu. Dışarıda ticari şarjlara başvurursan bedava olan şarjlar harici, ki onlar da yakında ücretlenecek.
Daha da artıyor.
Ortalama yirmi yirmi beş liralık bir şarjla Renault Zoe denen aleti yüz yirmi yüz otuz kilometre yürütebiliyorsun. Bunun hepsi
Ya ben hep aynı şeyi söylüyorum. Zaten dizelle şimdi litre fiyatlarına da baktığın zaman yeni nesil benzinli motorlar zaten dizel kadar yakıyor artık.
tabii. Aynen öyle.
Yani litre olarak baktığın zaman işte biz de bir dizel otomobille geldik buraya.
Hı hı.
Yine altı buçuk lirayla geldik.
Aynen öyle.
Yani benzinli bir otomobil bununla da az da gelecektik mesela.
Tabii. Çok daha az. Hele L P G'li olarak düşünürseniz çok komik rakamlar çıkıyor. Ya insanlar hani yadırgıyor ama çok çok komik rakamlara gidiyorum ben.
Yani
Elektrikli arabayla, ticari şarj olmuş bir elektrikli arabayla, e, arabadan hatta yüzde on yüzde yirmi daha az yakıt ödüyorum. O kadar şeyim.
fiyat olarak tabii tabii tabii.
Fiyat olarak öyle ödüyorum. Ve bunu şehirler arası şehir içi, e, yüzde seksen şehirler arası yüzde yirmi şehir içiyle yapıyorum. Şehir içi daha çok kullansam benim tüketimim çok komik rakamlara gelecek.
Evet evet yani İstanbul'da kullananlar falan özellikle bizim gibi çok fazla trafiği olan yerlerde bayağı e, avantajlı hale geliyorlar.
Çok çok komik rakamlara gelecek. İşte insanlar onu bir şey yapamıyor, inanamıyor. Ya şehir içi nasıl düşük olur? Şimdi bakın bu araba Corolla hibrit özellikle C H R hibritten de farklı olarak yazılımsal olarak ve rejenerasyon potansiyeli olarak, yani enerjiyi geri sönümlemesi olarak çok üstün bir araç. Gerçekten vaat ettiği tüketim değerlerinin altına düşebiliyor ve yani biraz daha hibrit aracı kullanma bilincine varılırsa, çok sakin kullanımdan bahsetmiyorum. Ayağını gazdan nerede çekeceksin?
Hı hı.
Gaza nerede koyacaksın? Bir, frene ne kadar basacaksın? Ne kadar rejenerasyon istiyorsun? İki, ha yani me-
Yani aslında kafanda şey çözüyor olman lazım. Elektrik motoru ne zaman devreye giriyor, ne zaman devreden çıkıyor.
ve bir süre sonra bisiklete binmek gibi, inanıyor musun? Yani bu e, otomatikleşiyor. Farkında olmadan yapıyorsun.
Evet.
Adapte olmuş oluyorsun. Çok yavaş sürmüyorsun ama yani tabii şimdi yani hibrit araçların e, bilinçli kullanımıyla e, çok ciddi tüketim değerleri düşüyor.
Bak şu anda elektrikle gidiyoruz yani. doksanla gidiyoruz, elektrikle gidiyoruz. Çalışmıyor.
Özellikle Corolla hibrit Böyle yazılımsal olarak şehir içinde benzinli motoru neredeyse yere güç aktarmaması için kullanıyor. Sadece bataryayı şarj etmesi için kullanıyor.
Hı hı.
bin bin beş yüz devire çıkıyor, bataryayı şarj ediyor ve o batarya üzerinden elektrikli motor üzerinden yere güç aktarılıyor. Özellikle elli altmış kilometre saat süratlere kadar şehir içinde yani sıkıntısız bir şekilde elektrikli motorla ilerliyorsunuz. Benzinli motor sadece şarj için devreye giriyor ve çıkıyor. Yüksek güç, ani güç isterseniz o zaman benzinli motor yola da güç aktarmaya başlıyor. Bunu Corolla'da çok iyi ayarlamışlar. L P G ile de birleşince süper oldu. Ee, şey açısından da onu da söyleyeyim. Mesela normalde biz filtre bakımları, e, on binde birdir, e, L P G filtreleri. Bu araçlar çok yakıt çekmediği için, çok yakıtı süzmediği için yirmi binde bir yapılır. Yani bunlarda bir sıkıntı yok. Daha önce de ben Prius hibrit kullandığım için filtreyi de söküp baktığım için oradan biliyorum yani rahat bir şekilde L P G bakımları uzuyor bu arabaların.
Evet, içeride yakıyoruz. Evet. Hı hı.
Normal bir araba gibi düşünmemek lazım. Sübap yapısı çok önemlidir L P G'de. Evet doğru ama bu arabalar zaten yolun yüzde altmışını elektrikle gidiyorlar. Benzinli motor sürekli olarak devreden çıkıyor ya da devri düşüyor. Çok çok düşük oranda destek atıyor.
Hı hı. Rölantide çalışıyormuş gibi düşünebiliriz.
Yani o yüzden yani bir yük binmesi, bir ısınma, fazla ısı oluşumu, yani sübap erimesi gibi bir olayı ben tahmin etmiyorum ve beklemiyorum. beş yüz altı yüz bin kilometreden önce de L P G kaynaklı herhangi bir hasar oluşacağını düşünmüyorum ki L P G doğru montaj ve düzgün bir yakıt almayla, filtre takibini düzgün yapmayla zaten yani ömrünü, e, savan arabalar var yani sübap değiştirmeden. E, Corolla'ların da çok ciddi oranda, e, dayanıklılığı var. Toyota'nın zaten dayanıklılığı meşhur.
Siz zaten şeyi de biliyorsunuz yani kendinize söylediniz ya işte bir sürü yerde forumları takip ediyorum dediniz.
Yurt dışı forumlarını takip ediyorum.
Yurt dışında çok varmış.
Evet. Prius.
Özellikle C H R yapan, Prius yapan L P G'li olarak.
Evet. Şu an dünyadaki ilk Corolla L P G'li hibritin içindeyiz. Ve daha herhalde, e, Polon-, Polonya'da bir vatandaş var.
<laughs> Çok şanslıyız yani.
E, peynir ekmek gibi böyle C H R'lara, e, takıyor ama Corolla hibrite takılmış yoktu. Bunu Haziran iki bin on dokuzda taktırdık.
Şimdi onlar sizi takip etsinler.
E, yani tahminen öyle olacak.
<laughs>
Yani, e, ben yaygınlaşması için, e, özellikle yani sizle buluşmak istedim. Görürsün bu öcü ya da tükaka bir sistem değil. Normal bir sistem. Bir elektrikli küçük bir motoru var. Bir yanında benzinli bir motoru var. Arkada bataryası var. Bunlar izole durumda. L P G'nin içinden geçtiği bir elektrikli motor yok. Ya da L P G'nin içinden geçtiği bir batarya yok. Batarya tesisatı ya da kablosuna bir zarar geldiği yok. Yani L P G bir yakıt sistemi ve hibrit araca uygulanabilir. TÜV'den de geçiyor. Ruhsata da işleniyor. Her şey yasal, kaskosu da yapılıyor L P G'li şekilde.
Hı hı.
Bir sıkıntınız yok. Garanti olarak da L P G'li bir altı herhangi bir araba ya da bir sekiz herhangi benzinli bir arabaya montajını yaptığınızda nasıl motor garantiden çıkıyorsa benzinli motor, bunda da motor garantiden çıkar L P G kaynaklı bir arıza olursa.
Hı hı.
Çünkü üretici üretmiyor kardeşim bunu. Sen dışarıda taktırıyorsun. Yani bunun da motorunun bakımı da e, yani normal bir atmosferik motor nasılsa parçaları da aynı.
Tabii tabii.
Değişen de bir şey yok. Bir sıkıntı da olacağını zannetmiyorum.
Şey olursa yani e, Honda gibi mesela belki fabrikasyon B R C kitli bir e, sistem çıkabilir.
Aynen. Zaten hani bir, bir farkındalık olsun diye Prius'lara İrlanda'da, Avusturya'da, pardon, Avustralya'da, Bulgaristan'da, Romanya'da ve Polonya'da çok sık Yaris'lere özellikle peynir ekmek gibi C H R ve Yaris'ler bu şeyde Polonya'da sürekli L P G'siz yok denilebilecek kadar yani o seviyede tak-, takıyorlar.
L P G takıyorlar.
Ve bu uygulanan bir sistem zaten yani dünyada.
Yani aslında bu yani geleceğin e, sistemi aslında bu kombinasyonu.
Ya bu yani on numara beş yıldız bir kombinasyon var şu an aracımda. üç tane yakıt türü var. Elektrik, benzin, L P G ve gidiyorum. Değişik yorumlar geliyor.
Ve bahsettiğiniz rakamlar çok değişik yani.
Aynen. Toyota senden o arabayı geri alır. Efendime söyleyeyim işte ya nasıl bir mantıktır hibrite bunu takmak. Ya arkadaş bu bir yakıt. Yani bu, bunda bir şey yok. Yani Ferrari'sine L P G taktıran insanla hibrit aracına L P G taktıran insanı aynı kefeye koymayın. Biz bu araçları yakıt tasarrufu için alıyoruz.
Evet.
Yani çevreciliği de bir yere koyun.
Çar, cebinize de çarpı iki civarında bir şey alıyor.
Yakıt tasarrufu için. Uzun ömür için alıyoruz. Ben iddia ediyorum dünya üzerinde uzun ömür olarak ve L P G olarak kullanmak istiyorsanız bir aracı, hibrit bir araç alın. Çünkü hibritlerin kullanım ömrü çok uzun, aşınan parçaları daha az normal bir atmosferik bir araca göre. Bakım ömürleri de, bakımları da daha ucuz ve bak, değişen parça sıklığı çok uzun. Yani yüz binli, iki yüz binli kilometrelerden sonra balataları değişiyor en basiti. E, çok uzun ömürlü ve ben bir araç alacağım ve o araçla ben yaşlanacağım, o da benimle yaşlanacak diyorsanız hibrit araç alın. Yani bunu bir beş yıl sonra satacağım, üç yıl sonra satacağım. İşte e, ya bu vergisi bir sekiz vergisi olduğu için kurtarmıyor. İşte bir milyar iki yüz fark var bir altı ile arasında vergisinin yıllık.
Hı hı.
E, M T V vergi, motor taşıtlar vergisinden bahsediyorum.
M T V'den bahsediyoruz, motor taşıtı.
Yani bunu hesaba katarak ya yakıt tüketiminde sağladığı faydayı vergiden götürüyor, ne farkı var falan. Ya bu düşünceyle e, hibrit araç alacaksanız zaten bir iki bir dört benzinli bir araç alıp kullanın. Yani hibrit aracın kullanım ömrü, e, sessizliği, konforu e, ve yani L P G takıldıktan sonraki çok çok düşük yakıt tasarrufu bariz ortada. Bunu ben demiyorum, bütün dünya kullanıyor. Hani altmış bin kilometre kullanıyor.
Mesela siz yılda ne kadar kullanıyorsunuz? altmış bin kilometrede ne kadar kazanmış oluyorsunuz? Yarı yarıya kazansanız
Benim Opel Astra'm vardı. bir altı dizel. E, beş buçuk litre mazot yakıyordu. E, bu araba şimdi beş buçuk litre L P G yakıyor. dört sekiz benzin yaktığı zaman beş buçuk litre L P G yakar. Şu günkü kullanım için.
yarı yarıya.
Yoksa normalde beş litre L P G yakıyorum. E, yani onun beş buçuk litre mazot yaktığı yerde bunda beş litre L P G yakıyorum.
E, zaten o şeyi M T V'yi hayli hayli zaten çıkartıyorsunuz.
Misliyle çıkartıyor yani.
Misli misli.
O, o, olur mu o? Hem de nasıl çıkartıyor? Baktığın zaman işte altı liradan hesap edersen otuz üç kuruş birisi bir yerde, birisi on altı kuruş. üç nokta iki liradan aldım bugün L P G'yi. E arada yani on yedi kuruş fark var. altmış bin kilometrede on bin iki yüz lira ediyor. E şimdi yani bin iki yüz lira nerede?
<laughs> on kat, on katı yaptık.
on bin iki yüz. En basitini söylüyorum.
on katı yaptık.
Yani bir de bunun mesela dizel bir aracın servis işletim maliyetleri var.
Sanayi ustasına gitmiyorsanız, normal yetkili servisine baktırıyorsanız e, bir buçuk milyarla bin beş yüz lirayla bin lira arasında değişiyor. Bugünün, bugünün tabii
Ya işte partikül filtresi değişiyor, mazot filtresi değişiyor. Ekstra onların başka filtreleri var, onlar değişiyor. Tur
partikül filtresini bir doldurup değiştirmeye kalkarsan yedi bin beş yüz liradan başlıyor.
geçmiş olsun oluyorsun.
Geçmiş olsun oluyor. Bunlarda öyle bir durum yok.
Onun, onun, onun dışı, tabii onun dışında bunlardan hepsinde turbo var. Bunda turbo da yok.
Yok.
Yani turbo bir motor olduğu için turbo belli bir zaten yüz yüz elli bin kilometreden sonra gitmeye başlıyor.
Yok. Aynen öyle. Aynen öyle.
Sıkıntılar başlıyor. Evet yani kullanım maliyetleri, yürütme maliyetleri olarak en ekonomik seçenek sanırım bu.
Aynen öyle. Afyon'da iki buçuk litre ortalama tutturdum. Kimse inanmıyor. Videoya çektim, gösterdim. Arkadaş bak böyle diye. Ya kısa mesafe gitmişindir diyor. Hayır, Afyon içinde elli kilometre gittim. iki buçuk litre bölü yüz kilometre tutturdum. Ya yapılabiliyor yani.
Ya bizde şimdi öyle bir durum var yani. Bir şey söylediğin zaman mutlaka onun tersini iddia edecekler.
Yani, yani şimdi bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olma sendromu bu.
Evet.
Yani bilmiyorsun, yani bilmiyorsun, bilmediğin bir şey konuda.
Bilgi, siz bir paylaşım için bunu söylüyorsunuz. Paylaşım yerine karşı taraftan başka bir fikir
Tabii ki yani o tamamen şu anda bilinç otursun istiyorum. Bu bir bilinçsizlik değil hibrit arabaya L P G takmak. Bakın yani ülkemizde elektrikli araçların geleceği çok yok. Yani beş altı sene içinde peyderpey gelirse gelecek ve üç yüz dört yüz bin liralardan bahsediyorlar bunların fiyatlarında. Böyle bir aracı alıp, herhangi bir hibrit araç alıp L P G montajı yapabilirsiniz. L P G montajı yaptığınızda elektrikli araçların ticari şarjlarda, e, size sağladığı tüketim değerlerinden daha düşük, ev şarjında size sağladığı tüketim değerlerinden de yüzde otuz kırk daha fazla tüketim, e, elde edersiniz.
yapabiliyorsunuz.
Yani biri ev şarjında sekiz dokuz kuruş yakan bir arabaya on iki kuruş on üç kuruş yakan şehir içinde bir L P G'li hibrit. Yani dört kuruş fark ediyor. Bir de düşünün elekt-
O zaten tartışılmıyor artık yani. O tartışılacak bir konu bile değil. Yani sizin söylediğiniz rakamlara da baktığınız zaman işte dediğiniz gibi yürütme maliyetlerinde en ucuz otomobil, en mantıklı otomobil bu.
yani öyle. Elektrikli alırım, keyfime bakarım. Nasıl bakacaksın ha? Durum mu?
Vallahi teşekkür ederiz ya. Geldik buraya değdi.
Ee, teşekkür ederiz valla. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Yani şey konu şey konusunda da hiçbir sıkıntı yok.
Çok değil bence de.
Yani ben de kullanırken şimdi daha önce kullandığım bu otomobili, hibrit otomobili. Yani evet, gaz tepkisi olarak bir fark yok.
Hiçbir fark yok. İstiyorsan bak spor modu alalım. Bir de asıl abi bas şimdi. Bas bas, bir şey olmaz. Radar yok bu seviyede. Yani bak bakalım spor moddan şeyi var mı yani?
Yok, gayet iyi.
Araba gayet iyi. Durum bu. Ayar sadece. O da bilen bir insan ayar yapacak. Bakın şu otogazda Kayhan Bey bilgi paylaşımı yapan bir insan. Yani, e, bana gelsin insanlar, benden ben kazanayım diye düşünen bir insan değil. Gerçekten makine mühendisi bir de, e, bunun ayarı vesairesi, tüketim, e, olarak yani hangi devirde ne yaptığı, nasıl ayarlanması gerektiği konusunda, e, yardımcı olur. Bir sıkıntı olmaz. Türkiye'de bu yaygınlaşsın istiyorum ben. L P G'li hibrit ön ayak olmak istiyorum. Tamamen de yani bu biraz hem ülke ekonomisi hem de insanlarda bu farkındalık oluşsun istiyorum. L P G'li hibrit yaygınlaşsın istiyorum.
Süper. Zaten en başına da sizin o zaman iletişim adreslerinizi, daha doğrusu Instagram hesaplarınızı koyarız. Herhangi bir sorusu olan varsa zaten sizle iletişime geçebilirler.
Aynen. Tabii.
Burada yapılmışı var, <laughs> tecrübe var.
Aynen öyle.
Sonuçta her şeyi de sorabilirsiniz.
Tabii ayar kısmında da kullanım kısmında da ben açığım. Ee, sıkıntı değil.
Bundan sonraki bir plan var mı peki?
Bundan sonra RAV dört hibrit düşünüyorum eşime ama o biraz pahalı ve iki beş, iki beşin sekiz bin T L gibi bir M T V'si var.
O pahalı.
O M T V rakamları, e, ya yakıt anlamda değil ama yatan bir araba. Hanımın arabası çok fazla yol yapmıyor. E, ama düşünüyorum belki diyorum hani bir iki yaşında üç yaşında olabilir. Bir tık daha düşse sağdan abi, evet.
Sağdan gideceğim burada değil mi?
Yani M T V'ye çok takılmıyorum çünkü zaten bir aracım var ama Corolla olmamış olsaydı, e, RAV dört hibrit hep aklımdaydı. Corolla yerine RAV dört hibrit alabilirdim. Aileye şimdi ikinci hibriti, e, C H R'la değil de RAV dört hibritle sokmak istiyorum. Hibritten çıkmak istemiyorum. Çünkü şu sessizliğe, şu sakinliğe, özellikle şehir içinde konfora alışınca insan bırakmak istemiyor.
Çok güzel bir kombinasyon yapmışsınız.
Tabii.
Arabanızı çok güzel, güle güle kullanın. Daha kaç yüz bin kilometrelere diyelim o zaman.
Teşekkür ederim. İnşallah.
Arkadaşlar çok merak ettiğimiz bir otomobildi. Daha doğrusu bir önceki Kuga galiba videosunda siz yorum yapmıştınız.
Evet. Afyon'dayım diye.
Ee, oradan itibaren zaten iletişime geçtik. Nihayet geldik, kullandık. Vallahi çok mutlu oldum. Ee, böyle şeylerin ilklerin e, Türkiye'de yapılması da bence güzel. Çok güzel.
Ya dünyada ilk yani.
Dünyada ilk sonuçta.
Evet.
Ee, yani hem cesaret hem bütün ne diyelim abi işte hem Ar-Ge'si her şeyi burada yapılmış gibi düşünebiliriz bunu.
Corolla'ya ilk. Evet. Tamamıyla düşünmesi, yani sistemin nereden geçeceği, yakıt hatlarının nereden geçeceği tamamen burada. Esinlenme yok yani o kısımlarda.
O zaman e, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, bir de tabii sorularınız varsa burada e, tamam.
Ben ilaveten bir şey ekleyeyim, lafını böldüm kusura bakma. E, duyarlılığından dolayı sana teşekkür ediyorum. Çünkü ben bunu değişik platformlarda defaten yazdım. Yani böyle böyle bir araç var diye. E, evet.
Şuradan oraya.
Dikkate alıp, e, yolu gerçekten de yani çileli bir yol gelmişsiniz. Gece çıkmışsınız yola, Isparta'ya gelmişsiniz. Nazımızı çekip gelip bizi burada, e, çeken, ciddiye alan, e, ilk kanalsınız. Çok teşekkür ediyorum. E, duyarlılığınızdan dolayı teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Böyle ilginç şeyler oldu mu her yere geliriz. Bizim için otomobil oldu mu <laughs> ne derler?
Aa, ben mutlu oldum yani.
<laughs> Fizan'a gideriz.
Gerçekten çok mutlu oldum.
O zaman görüşmek üzere tekrar. Belki RAV dördü kullanırız ileride yine.
İnşallah. Yani onda da L P G takacağım kesin. Ben rahat durmam çünkü.
Hoşça kalın o zaman. Görüşmek üzere.